Üniversitelerde ve pek çok üniversite öğrencisi herhalde benzer durumlarda.
Evet.
Yani ODTÜ'yü değil de başka bir üniversiteyi kazanmış olabilirdi Nilay ama o üniversitenin adı ODTÜ değil de FOTTÜ olsaydı Nilay'ın durumu değişmeyecekti. Yani yine bursa ihtiyacı olacaktı, yine eğitim için katkıya ihtiyacı olacaktı.
Tabii.
Dolayısıyla eğitime verdiğimiz her kuruş karşılığını buluyor. Ben buna inanıyorum Türkiye'de yani.
Sadece maddi karşılık değil. Yani ben size şimdi bir şey söyleyeceğim. Hayal kurmak. Farkında mısınız? Biz ülkede artık hayal kuramayan insanlar olduk. Hayallerimiz maddi desteklerle oluyor. İşte arabalar, evler, seyahatler ama burada bir şey var.
Haklısınız. Evet.
Bizim öğrencilerimiz hayal kuruyor ve bu hayallerini gerçekleştiriyor. Toplumsal Duyarlılık Merkezi bir hayaldir. Kütüphane projesi bir hayaldir. 4 tane kütüphane kurdu öğrencilerimiz. İstanbul, Ankara, Konya, Beypazarı, buralarda hep kütüphaneler kuruldu.
Ne kadar güzel.
Çok yakın, daha dün bir e-mail geldi. Kurulan kütüphanelerden bir tanesindeki çocuk kendi ilinde yaptığı su projesiyle birinci olmuş.
Bravo.
Atık su ve deniz suyundan temiz su üretme. Ve teşekkür olarak da bursiyerlerimizin kurduğu köprü grubunun kitap yardımında kütüphanesine teşekkür ediyor. Yani hayaller gerçekleştiği zaman bu ülke kalkınacak.
Çok doğru. Gençlere fırsat tanısak tabii ki Nilay. Evet, son sözleri de senden alalım.
Eklemek istiyorum. Şöyle bir projemiz, bir hayalimiz daha var. Şu anda biz tekerlekli sandalye projesi üretmeyi amaçlıyoruz.
Köprüde.
Projede evet köprü içerisinde bursiyer grubunun içinden ayrılmakta olan bir parça aslında ama amacımız şu, hani standart alıp birkaç tane tekerlekli sandalyeyi ihtiyacı olan birkaç kişiye sadece vicdani rahatlama amacıyla dağıtmak değil.
Bursiyerler grubumuzda. Tamam.
Bir atölye kurup orada kendi teçhizatlarımızla en küçük parçaları dahi kendimiz birleştirerek engelli arkadaşlarımızı da bir sosyalleştirme, sosyal ortam içerisine çekerek onlara sinema gösterimleri, yani filmler, tiyatrolar, spor etkinlikleri, satranç turnuvaları ile birlikte onlarla birlikte bu işi yapmak istiyoruz ve 8 haftalık bir sürenin sonucunda yaklaşık 50 tane tekerlekli sandalye üretip arkadaşlarımızla birlikte üretip, burası çok önemli çünkü hani onlara sadece vicdanımızı rahatlatmak için alın size tekerlekli sandalye aldık, bunlar da sizin için getirildi şeklinde değil de onlarla birlikte olmayı amaç edinerek, çünkü neden bunu yapıyoruz?
Sandalye.
Topluma yararlı olabilmek için, hani onları ya aslında üzülen, hani o acıları, yaraları saklı kalmış insanlara yardımcı olabilirsek eğer, o zaman toplumun görmediği kişilere yardımcı olabilirsek ancak o zaman topluma yararlı oluruz diye düşünüyoruz.
Nilay, o kadar güzel söyledin ki Howard Gardner yeni bir kitabı çıktı Howard Gardner'ın.
<laughs> Aslında ifade etmekte güçleniyorum ama.
Howard Gardner çoklu zeka teorisi üzerine çok önemli bir isim dünyada. Diyor ki 5 akla ihtiyacımız var. İşte otoriter akıl, disiplinli akıl, analizci akıl ve bir de diyor ki saygı gösteren akıl, bir de etik akıl. İşte bu burs programları, bu sosyal çalışmalar etik ve saygı gösteren aklı yaratıyor gençlerimizin arasında. Bunu yaygınlaştırmayı başarabilsek Sizin gibi gençler toplumun içine katılabilseler, sizin fikirlerinizi uygulamaya geçirebilsek, ben inanıyorum ki çok daha güzel bir Türkiye, çok daha güzel bir dünya olurdu. Genellikle şöyle oluyor. Ne zaman bir burs programından bahsetsek bursiyer adayları telefonları kilitliyor ama bağışlarda ibre oynamıyor. Bu program öyle olmasını istiyoruz sevgili ODTÜ'lüler. İstanbul genelinde 30 bin kişiyiz. Türkiye genelinde kim bilir kaç milyonuz. Pamuk eller cebe, ODTÜ'de okumak bir ayrıcalıktır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Türkiye'nin en güzel üniversitelerinden birisidir. Mutlaka çok değerli başka üniversitelerimiz de var. Çocukların hayatında bir değişiklik yaratmak istiyorsanız ODTÜ İstanbul Mezunlar Derneği'nin oluşturduğu burs havuzuna lütfen katkıda bulunun. Bu pazar sabahı bununki gibi aydınlık sabahlara uyanmak için. Aslı'cığım sana bir sürpriz yapmak istiyorum sevgili yönetmenim. İçim el vermiyor burada genç arkadaşlar burada dururken. Hiç değilse kapanış resmini onları almak istiyorum. Lütfen bizim yanımıza gelin. Hadi gelin ve öyle bitirelim bu bölümü. Mikrofon olarak, teknik olarak hadi gelin arkamıza dizilin. Çabuk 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 süreyle yarışıyoruz. Bu genç çocuklar ODTÜ Mezunlar Derneği'nin bursiyerleri. Tabii ki orada durun. Bazılarınız oraya oturabilirsiniz. Böyle gelin Cem'in yanına. Bir arkadaşımız daha var herhalde. O da geliyorsa eğer kapatacağız. Bekliyoruz. Hadi koş koş.
Hadi gel gel gel.
Koş, çantalara bir şey olmaz. Gel koş. Gel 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 gel. Gel sen de Nilay'ın yanına. Manzara budur efendim. Deminden beri aslında biz bu parlak cin gibi gözler bize bakarken yayın yapmaya çalışıyoruz. Bu fotoğrafı kalıcı kılmak istiyorsanız bu yayını unutmayın. Bu fotoğrafın istikrarının devamını istiyorsanız, bu fotoğrafın devamını istiyorsanız bu yayını İstanbul Mezunlar Derneği'ni, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin unutmayın. Hep birlikte el sallayarak kapatıyoruz bu bölümü. Sevgili ODTÜ'lüler, size seslendik bu bölümde ve elbette tüm Türkiye'ye seslendik. Gençlere kulak vermek lazım. Burası.